Rüyada araba görmek. Videomuzu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Rüyada herhangi bir arabayı görmek, rüya sahibi için geçim hususunda aldığı tedbire işarettir. Rüyada arabaya bindiğini görmek, büyük bir mevkiye erişmeye delalet eder. Arabadan inmek bunun zıttı ile tabir olunur. Arabaya binmek hayırlı bir evlada da işarettir. Yine rüyada arabaya bindiğini görmek, devlet adamları tarafından gelecek izzet ve yüksekliğe veya erişilecek şerefe delalet eder. Rüyada araba vapuru görmek hayırlı, sevinçli ve bereketli bir sefere işarettir. Bir başka tabire göre böyle rüyalar pek iyi yorulmaz. At arabası görmek hastalığa, bebek arabası görmek sıkıntı ve geçim darlığı çekeceğine, fakat motorlu bir arabaya binmek büyük bir makama oturacağına, mevkisinin yükseleceğine işarettir. Rüyalarınız hayra çıkması temennisiyle.